Balıkesir Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan operasyonda kendisini subay olarak tanıtan MK isimli zanlı yakalandı.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Genelde otogarlarda beklediği ve dağıtıma giden askerleri kendisine hedef olarak seçen şahsın acemi yerlere kendisini subay olarak tanıttığı iddia edildi. Zanlının dağıtıma giden askerleri kendi postası yapacağı vaadiyle dolandırdığı öğrenildi. Acemi askerlerden bu yolla para aldığı iddia edilen MK, Balıkesir polisinin operasyonuyla gözaltına alındı. Şüphelinin Balıkesir'in haricinde Kayseri, Denizli, İzmir, Aydın ve Kütahya gibi illerde de 100 civarında dolandırıcılık olayına karıştığı iddia edildi. Adliyeye sevk edilen şüphelinin yüzünü saklaması dikkat çekti.
Yavaş yavaş. Yavaş.